Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akıllı saat DT 7 Max Pro inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu saati inceleyeceğiz bugün. Arkadaşlar bayağıdan beri video atamıyordum. Ama artık yani belki böyle videolarımız gelir arda arda, bilmiyorum ama arkadaşlar işte sizinle birlikte bugün DT 7 Max Pro akıllı saati inceleyeceğiz. Şeyleri döküldü. Gördüğünüz gibi bunlar boş zaten. Bunlar at gitsin. Bunlar da boş, at gitsin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar saatimiz burada. Şimdi açılımını yapalım hemen. Hatta bunu da atak şöyle. Şunu da atak. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar saatimiz burada. Kutunun içerisinde böyle konuluyormuş. Gördüğünüz gibi kutunun içinde böyle. Şimdi hemen burada gördüğünüz gibi akıllı saatin şarj kablosu var. Gördüğünüz gibi böyle. Yani kaliteli ama bilmiyorum, yine onu da atalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar akıllı saatimiz burada. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar su testini falan da su dayanıklılığını da yapacağız. Bakalım su geçiriyor mu geçirmiyor mu onu da öğreniriz. Gördüğünüz gibi şimdi bunu takalım arkadaşlar hemen sizinle birlikte. Hemen takalım. Şöyle. Böyle taktık. Şunu da takalım hemen. Hemen arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar akıllı saatimiz böyle. Şu kutuyu da atalım. Gördüğünüz gibi akıllı saatimiz böyle, arkası filan. Hemen akıllı saatimizi açalım arkadaşlar. Hello dedi gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben bu saati video çekmeden önce açılımını yaptıydım. Kardeşim yanlışlıkla şurayı kırdı ama yani normalde geldiğinde kırık gelmiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar saat böyle böyle. Burada su aktarma yeri var gördüğünüz gibi. Burada böyle yanda şey işte neyse bilmiyorum. Böyle işte burada yüzünü falan kısabiliyoruz. Burada böyle titreşimi kapat falan. Bu da herhalde uygulamanın kare kodu arkadaşlar. İşte böyle. Burada el fenerimiz var böyle. Sonra burada böyle güç tasarrufunu açıp kapatabiliyorsunuz. Kapı açınca böyle karanlık oluyor ama kapatınca böyle açık oluyor az yüzü. İşte burada da saatimiz var böyle. Burada böyle sos var işte. Burada konum var. Kayıt yok diyor. Arkadaşlar şimdi mesela burada böyle saatimizde böyle Yani ana ekranı böyle, hiç kasmaz. Yani kasma yok. Akıcı böyle baya saatimizin ana ekranı. Şimdi saatimizin 12 miydi 11 miydi şeyi var ama bilmiyorum. Hemen onlara bakalım. Tuşuna iki kez basınca böyle şeyleri değişiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Bu da böyle. Gördüğünüz gibi. Bunlar var işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sık aramalar, telefon falan diyor. Mesela arkadaşlar burada telefon var saatte. Ses böyle arkadaşlar. Şu an ben telefona bağlamadığım için ses gelmiyor. Ama ya, mesela birini aradığınız zaman sesleri güzel geliyor mesela arkadaşlar. O kişinin sesi güzel geliyor saatten. Yani güzel. Burada bildirimler var. Arama kaydı var. Son fitness verileri var. Gördüğünüz gibi böyle. Son spor modu var. Son kalp atışını gösteriyor. Hemen kalbimiz nasılmış onu öğrenelim. Bakalım. Hemen 78 gösteriyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. 79. İşte böyle. Şimdi kalp atış şeyini yine açak arkadaşlar. Bakalım şimdi ölçecek mi? Eğer ölçmezse elinizde eğer ölçmezse doğru demektir. Eğer ölçerse yanlış demektir. Bakalım. Bize uyarı vermesi lazım. Kolunuzda saat takılı değil diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ölçmedi. Demek ki doğruymuş. Gördüğünüz gibi. Ay. Sonra EGK yazıyor. Bu şey işte böyle duruyor. Sizin kalbiniz nasıl atıyor yani burada böyle gösteriyor. Böyle çizgi falan yapıyor işte. EKG var işte, tansiyon var, kan oksijeni var. İşte böyle NFC falan yazıyor. Müzik dinleyebiliyorsunuz arkadaşlar saatten. Ama tabii telefona bağlı olunca uyku modu var mesela. Kronometre var. Gördüğünüz gibi. Sonra hava var. Böyle hava durumu var. Sonra kare kod var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Kayıt yok diyor işte. GPS hareket yöngesi, zaman mesela. Buradan zamanı falan ayarlayabiliyoruz. Sesli asistan var mesela burada böyle. Alarm var. El feneri var. El fenerini gösterdim. Hesap makinesi var mesela arkadaşlar. Burada böyle hesap yapıp mesela böyle yazıp şey yapabiliyorsunuz. Hemen telefonu bul seçeneği var. Telefonu bulduğunuzda telefonu kaybettiğinizde o telefon çalıyor. Tabi bağlı olmadığı için öyle bir şey olmaz. Mesela meteoroloji var. Mesela burada Masaj aleti var. Burada gördüğünüz gibi. Bayan asistanı var. Menü stili var. Ayarlar var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaç tane menü stili varmış? 11 tane menü stili varmış arkadaşlar. Ayarlar var. Burada dil seçenekleri var. Saat yüzü değiştir, parlaklık ekranı ve ekran değiştir, mod seçme, şifre falan var işte. Şifre falan koyabiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar saatin arayüzünü bu yandan değiştirebiliyorsunuz. Mesela böyle yapıp da ve basılı tutup da değiştirebiliyorsunuz. Bir böyle bir arayüz var. Bir böyle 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 işte arayüzler var arkadaşlar. Böyle. Ben bu arayüzü koydum tabi. Siz istediğinizi koyabilirsiniz. Hemen ben böyle seviyorum. Böyle ana ekranı böyle olmasını istiyorum. İşte arkadaşlar saatimiz böyle. Şimdi su dayanıklılığını yaparız sizlerle birlikte. Bakalım su dayanıklığı işe yarıyor mu? Şu kordonlarını da çıkartalım. Direkt suya atarız arkadaşlar saati. Şimdi bu burada dursun, ben su getiriyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi suyumuzu hazırladık. Şimdi saatimizi suyun içine atacağız. Bakalım nasıl olacak. Suyun içine attım arkadaşlar. Şu an suyun içinde saat var arkadaşlar, gördüğünüz gibi hep. Gördüğünüz gibi. Hep suya saate hep su geliyor ama saate şu ana kadar bir şey olmadı. Hala bakıyoruz. Yani saatte şu an hiçbir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi suya dayanıklı bir saat arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Yani siz almak isterseniz alın. Ben tabii tercih eder miyim? Almanızı ederim arkadaşlar. Gayet güzel. Şöyle bir silelim. Ben buradan su aktarma yerine basalım arkadaşlar hemen. Buraya geçecek. Sonra buradan suyu aktarıyor şu an arkadaşlar. Suyu çıkartıyor saatimiz. Hemen iyice kurulayalım. İyice kuruladık. Şu an suyu bitti arkadaşlar. Hiçbir yerinde su falan yok. Yani şu an müzik açsam müziği normal gelir. Yani su geçirmez özelliği de var arkadaşlar. Böyle hemen geri kordonlarını takalım. Böyle yani güzel arkadaşlar saatler. Şimdi bakalım şarj şeyi nasıl? Şarj şeyine bakalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şarj şeyi burada. Şimdi bunu şarja takacağız. Bakalım. Burası böyle şey arkadaşlar, bunun yapışkan yani yapışıyor buraya böyle. Gördüğünüz gibi şarj oluyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani böyle şarj oluyor takınca, böyle şarjdan bakabiliyorsunuz da böyle saate şarjda. İşte böyle, böyle yapışıyor, böyle kendini tutuyor. Yani az. Hemen şey yaptı gördüğünüz gibi. İşte arkadaşlar saat böyle güzel. Siz almak isterseniz alın. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 1000 abone arkadaşlar. 1000 abone olursak yüzümü göstereceğim dediydim. 1000 abone olarak yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Söz veriyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.